Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Siirt İl Milli Eğitim Müdürlüğü on altıncı hafta yedinci sınıf matematik sorularını hep beraber çözeceğiz. İlk soruyla başlayalım. Aşağıdaki ifadelerin denklem olup olmadıklarını yanlarındaki boşluklara yazınız arkadaşlar. Denklem olabilmesi için arkadaşlar bir ifadenin içerisinde bilinmeyen bulunan eşitlik olması gerekir. Ve buradaki bilinmeyeni de arkadaşlar, bu bilinmeyenin arkadaşlar belirli sayı değerleri için doğru olması gerekiyor arkadaşlar. İlk ifadeye bakalım. dört x eksi on iki. Arkadaşlar içerisinde bilinmeyen var. Evet, ama herhangi bir eşitlik var mı? Yok. O yüzden bu nedir arkadaşlar? Denklem değildir diyoruz. İkinci ifadeye gelelim. Burada da yine bilinmeyen var ama herhangi bir eşitlik var mı? Burada da yok. O yüzden burada nedir arkadaşlar? Denklem değildir. Yani çarpı bırakmamızın sebebi denklem değil arkadaşlar. Aynı şekilde aşağıdaki ifadede. Üçüncüsüne bakalım arkadaşlar. beş x eşittir otuz. Burada arkadaşlar bilinmeyen var. Eşitlik de var. Evet. Peki bilinmeyene belirli bir sayı değeri verebiliyor muyuz? Evet arkadaşlar. Buradaki beş ile neyi çarparsak otuzdur? altı yazabiliriz. altı dışında herhangi bir sayı değeri arkadaşlar bu denklemi sağlamadığı için nedir arkadaşlar? Bu bir denklemdir. İçerisinde her bilinmeyen bulunan ifade bir eşitlik arkadaşlar denklem olur mu? Hayır, olmaz arkadaşlar. Dördüncü ifadeye gelelim. sekiz x eksi bir eşittir on beş arkadaşlar. Buradaki bilinmeyen de arkadaşlar bulunabilir mi? Evet, bulunabilir. Bilinmeyen var, eşitlik var. Eksi biri diğer tarafa gönderirseniz artı olarak arkadaşlar ne olur? sekiz x eşittir on beş artı bir olur. Buradan da arkadaşlar sekiz x eşittir on altı olmaz mı? Evet. Buradan da her iki tarafı da sekize böldüğümüz zaman x eşittir ne olur arkadaşlar? iki. Evet, nedir o zaman? Bu ifadede bir denklemdir. Beşinci ifadeye geliyoruz. Herhangi bir bilinmeyen yok arkadaşlar. O yüzden bu ifadede nedir arkadaşlar? Denklem, denklem değildir diyoruz. Altıncı sorumuza gelelim. Bir dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarından beş santim uzundur. Çevresi altmış altı santim olan bu dikdörtgenin kısa kenarını veren denklemi yazınız arkadaşlar. Peki uzun kenarı kısa kenarından beş santim uzunmuş. Ne diyeceğim arkadaşlar? Kısa kenarına ben x dersem, kısa kenarına x dersem uzun kenarı ne olur arkadaşlar? X artı beş olur. Peki bir dikdörtgenin çevresi nasıl hesaplanıyor arkadaşlar? Hatırlayalım. iki tane kısa kenar var. iki kısa artı iki tane de uzun kenar. Öyle değil mi? Ne olması gerekiyor burada? altmış altı. Peki denklemimizi yazalım. iki tane kısa yani iki çarpı x artı iki tane de uzun kenara ihtiyacım var. O zaman iki çarpı uzun kenarımız X artı beş. Ne eşit olması gerekiyor arkadaşlar? altmış altı. İşte bizim denklemimiz bu şekildedir arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geliyoruz. Aşağıdaki problemleri çözmek için kullanılacak olan denklemleri yazınız demiş arkadaşlar. Tek tek bütün ifadelerin denklemlerini yazalım. beş katı yirmi beş olan sayı kaçtır? Ne diyeceğiz arkadaşlar? Buradaki bütün denklemlerde de bilinmeyen olarak neyi kullanalım arkadaşlar? X ifadesini kullanalım. beş katı yirmi beş olan sayı ne demektir arkadaşlar? beş ile çarptığımda yirmi beşi bulacağım sayı nedir arkadaşlar? Buradaki denklemimiz bu şekildedir. Aynı şekilde sekizinci soruya gelelim. Yarısının dört eksi. Arkadaşlar yine bilinmeyene ne diyeceğiz? X diyeceğiz. Adım adım yapmamız gerekiyor. Önce yarısını alalım. X bir sayının yarısı ikiye bölünerek bulunur. X bölü dört. dört eksi eksi dört. Bakın eksiği bu tarafa yazıyorsunuz. Tamam mı? Bu şekilde. Yani şu ifadenin yarısının dört eksi ifadesi bu şekildedir. Bakın şu ifade yanlıştır. X eksi dört bölü iki. Bu ifade yanlıştır. Bunun sözel karşılığı dört eksiğinin yarısı demektir. Burası ise arkadaşlar bizim yazdığımızsa yarısının dört eksiğidir. yirmi olan sayı eşittir yirmi şeklinde ifade ediyoruz. Denklemimiz bu şekilde. Bakın bu ifade ile şu ifade ile şu yazdığımız ifade birbirinin aynısı değil. Unutmayın. Dokuzuncu soruya geliyoruz. Hangi sayının x? beş eksiği x eksi beş on ikidir. Eşittir on iki şeklinde yazıyoruz. onuncu soruya geldik. Hangi sayının karesi otuz altıdır? Sayımıza ne diyelim? X. Karesi kare nedir? otuz altıdır. Bu şekilde yazıyoruz. on birinci soruya geldik. Karesinin bir eksiği x kare bir eksiği eksi bir, sekiz olan sayı eşittir sekiz. Bakın adım adım yapmak zorundayız. on ikinci soruya geldik arkadaşlar. Hangi sayının beş eksiğinin x eksi beş, beş eksiğinin iki katı dediği için arkadaşlar şimdi iki ile çarpıyoruz. Bu şekilde yazdık. on altıdır, eşittir on altı. Tamam arkadaşlar, cevabımız budur. Yanlışlıkla şöyle yapmayın arkadaşlar. beş eksiğini yaz, x eksi beş yazdınız. iki katını dedi, iki katı dediği zaman arkadaşlar ikiyi sakın ola şuraya yazmayın. Yani sadece x'i iki ile çarpmayın. Neyi çarpmanız gerekir? X eksi beşi iki ile çarpmanız gerekir. Tamam mı arkadaşlar? İfademiz bu şekildedir. on üçüncü soruya geliyoruz.
beş katının dört fazlası iki eksiğinin üç katına eşit olan sayı kaçtır? Probleminin çözümünü veren denklem aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada sayı dediği için sayımıza yine ne diyeceğiz? X diyeceğiz. Önce ilk ifademizin denklemini yazalım. Nasıl? beş katının dört fazlası. Hemen beş katı beş x, dört fazlası artı dört. Tamam arkadaşlar. Neye eşitmiş bu? Neye eşitmiş? iki eksiğinin. Hemen yazalım. X eksi iki. iki eksiğinin üç katı. Bakın yukarıdaki ifadede de olduğu gibi üç katı dediği için arkadaşlar üçü şöyle şuraya yazıyoruz. Tamam arkadaşlar. Cevabımız budur. beş x artı dört bakalım. beş x artı dört zaten sadece şıklarda hangisinde var arkadaşlar? A şıkkı doğru cevabı. on dördüncü soruya geliyoruz. Bir oteldeki bulunan otuz odanın bazıları iki kişilik, bazıları üç kişiliktir. Bu otelde aynı anda yetmiş dört kişi konaklayabildiğine göre iki kişilik oda sayısını veren denklemi bulunuz arkadaşlar. Şimdi iki kişilik odalar, iki kişilik ve üç kişilik odalar arkadaşlar. Toplam oda sayımız, toplam oda sayımız nedir arkadaşlar? otuzdur. Peki iki kişilik odalara ben x dersem geriye üç kişilik odaların sayısını bulmak için ne yapmam lazım? otuzdan x'i çıkarmam gerekir, öyle değil mi? Yani şöyle söyleyebiliriz. Sayısal olarak bir değer vermek istersek beş tane iki kişilik oda varsa geriye kaç tane oda kalır? otuz odadan yirmi beş tane de, yani otuz eksi beşten eşittir yirmi beş tane de ne kalır? üç kişilik oda sayısı kalır. Peki demiş ki bu otelde aynı anda yetmiş iki kişi konaklayabiliyor. Arkadaşlar iki kişilik odalarda konaklayabilecek olan kişi sayısını bulmak için ne yapmamız gerekir? iki çarpı arkadaşlar iki kişilik oda sayısı diyeceğim. Tamam mı? Yani iki çarpı x diyeceğim. Bu iki kişilik odalarda konaklayabilecek kişi sayısı. Artı üç kişilik odalarda konaklayabilecek kişi sayısını bulmak için ne yapacağım? üç ile üç kişilik odaların sayısını çarpacağım arkadaşlar. Yani üç çarpı otuz eksi x. Bu ifade arkadaşlar bana bu otelde toplam konaklayabilecek kişi sayısını verir arkadaşlar. Denklemimiz de bu şekildedir. on beşinci sorumuza geliyoruz. Evet, şöyle. Ahmet'in parası Fatma'nın parasının üç fazlasının beş katı kadardır. Ahmet'in altmış T L parası olduğuna göre Fatma'nın kaç T L parası vardır ifadesine uygun bir denklem yazınız. Ahmet'in parası zaten arkadaşlar altmış T L. Peki Fatma'nın parası arkadaşlar bulmamız gereken bu. Fatma'nın parasına x diyelim. Peki Ahmet'in parası neye eşitmiş? Fatma'nın Parasının üç fazlasının önce x artı üç diyeceğiz. beş katı. Daha sonra bu ifadeyi neyle çarpmam gerekir arkadaşlar? beş ile. beşi ister şu tarafa yazın, ister bu tarafa. Yeter ki çarpım durumunda olsun arkadaşlar. Denklemimiz de bu şekildedir. Tekrar söylüyorum, şu ifadeyi yanlışlıkla yazarsanız altmış eşittir hocam beş x artı üç derseniz bu ifade ile aşağıdaki bizim bulduğumuz cevap aynı değil arkadaşlar. Yukarıdaki ifade şuranın anlamı beş katının üç fazlasıdır. Ama bizim yazdığımız ifade ise şuradaki ifade üç fazlasının beş katıdır. Bu ikisi aynı şey değil arkadaşlar. on altıncı sorumuza geliyoruz. Ardışık üç doğal sayının toplamı küçük sayının dört katının sekiz eksiğidir. Buna göre küçük sayıyı veren denklem aşağıdakilerden hangisidir? Ardışık sayılar olduğu için arkadaşlar en küçüğüne x dersem, x dersem bir sonraki ne olur? Ardışık dediği için ardışık sayılar arkadaşlar birer birer artar. X artı bir, bir sonraki ise ne olur? X artı iki olur. Üçünün toplamı arkadaşlar yani x artı x artı bir artı x artı iki. Neye eşitmiş bu arkadaşlar? Küçük sayının dört katının, yani küçük sayımız x, dört x eksi sekiz eksi sekiz şeklinde yazarım arkadaşlar. Peki bir toparlarsak sol tarafta arkadaşlar x, iki x, üç x var. Artı bir, iki daha ne olur? üç olur. Ne eşitmiş arkadaşlar? Bu dört x eksi sekize eşit. Bu da nedir arkadaşlar? A şıkkı bizim doğru cevabımız. Evet. on yedinci sorumuza geliyoruz. Bir annenin yaşı X yaşındaki çocuğunun yaşının altı katının sekiz fazlasına eşittir. Annenin otuz sekiz yaşında o anne otuz sekiz yaşında olduğuna göre çocuğun yaşını veren denklem aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Annenin yaşı zaten nedir arkadaşlar? otuz sekiz. Peki bu otuz sekiz neye eşitmiş arkadaşlar? X yaşındaki çocuğunun yaşının altı katının. Önce altı x. sekiz fazlası artı sekiz. Evet, denklemimiz bu arkadaşlar. Yani altı x artı sekiz neye eşit olacak arkadaşlar? otuz sekiz sayısına eşit olacak. Bu da C şıkkını veriyor bize. Evet, on sekizinci soruya geliyoruz.
Horoz ve ineklerin bulunduğu bir çiftlikteki hayvan sayısı yirmidir. Çiftlikteki hayvanların ayak sayıları toplamı elli altı ise bu çiftlikteki ineklerin sayısını bulmak için kullanacağımız denklemi yazınız demiş arkadaşlar. Otel sorusunun bir benzeri. Bu defa hayvanlar üzerinden bir soru sorulmuş bize. Arkadaşlar toplam hayvan sayısı yirmidir, öyle değil mi? Peki ben horozların sayısını x dersem ineklerin sayısı ne olur arkadaşlar? yirmi eksi x olur. Peki çiftlikteki ayak sayılarının toplamı elli altıdır bu hayvanların. Peki horozun arkadaşlar iki tane ayağı olduğunu biliyoruz. O yüzden horozların sayısını iki ile çarpacağım. İneklerin arkadaşlar dört tane ayağı olduğunu biliyoruz. O yüzden ne yapmam gerekir? İneklerin sayısını da dört ile çarpıp toplayacağım. Yani ne olur? iki x artı dört çarpı yirmi eksi x arkadaşlar. Bunun toplamı ne olacak? elli altıya eşit olacak arkadaşlar. Denklemimiz bu şekildedir. Evet. on dokuzuncu soruya geliyoruz. Fatih bir çubuğu dokuz eşit parçaya bölüyor. Ayırdığı eş parçaların her birinin uzunluğu on iki santim daha kısa olsaydı çubuğun on beş eş parçaya bölebileceğine göre bu çubuğun uzunluğunu kaç santimdir? İfadesine uygun bir denklem yazınız arkadaşlar. Çubuğun uzunluğuna, çubuğun uzunluğu, çubuğun uzunluğu ne olsun arkadaşlar? X olsun. Tamam mı? Çubuğumuzun uzunluğu X. dokuz eşit parçaya böldüğünde her bir parçanın uzunluğu ne olur arkadaşlar? X bölü dokuz olur. Bu her bir parçanın uzunluğu. Peki bize eş parçaların her birinin uzunluğu on iki daha kısa olsaydı. Yani şu bulduğum ifade on iki daha, şu burada bulduğum ifade arkadaşlar on iki daha kısa olması şöyle olduğu anlamına gelmez mi? X bölü dokuz eksi on iki olur. Olsaydı çubuk on beş eş parçaya bölünebilecekti. Yani bu neye eşittir aslında? Çubuğun, çubuğun yani x'in on beş eş parçaya bölündüğünü gösterirdi bize. İşte bizim denklemimiz arkadaşlar bu şekildedir. X bölü dokuz eksi on iki eşittir x bölü on beş arkadaşlar. yirminci ve son soruya geliyoruz arkadaşlar. Annenin yaşı kızının yaşının üç katından beş eksiktir. İkisinin yaşları toplamı elli ikidir. İfadesine uygun denklemi kurunuz arkadaşlar. Ne yapalım? Kızının yaşına x diyelim arkadaşlar. Peki annenin yaşı ne olur? Annenin yaşı x'in x'in üç katından üç katından beş eksik. Eksi beş. İşte bu da annenin yaşı. Bu annenin yaşı. Bu da kızının yaşı. Peki bunların arkadaşlar toplamı elli iki eşitmiş. O zaman ne diyeceğiz? üç x eksi beş artı x eşittir elli iki. Toparlarsak arkadaşlar üç x ile x'i toplayabilirim. dört x eksi beş eşittir. Ne olur arkadaşlar? elli iki olur. İşte bizim denklemimiz bu şekildedir arkadaşlar. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize